Gör, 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 gör. Maşallah, maşallah, iştahla. O kadar iştahla yiyor ki.
Nefes Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'nın Çat ülkesinin N'Djamena başkentinde bir Kur'an kursu, bir medreseye geldik. Burada sizlerin yardımlarıyla iftar organizasyonu düzenliyoruz. Allah bütün hayır sahiplerimizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Şu an yemekler hazır. İftar organizasyonumuz başlayacak. Ezan okundu, okunacak. Sizlerin yardımları bu yetimlerin, bu öksüzlerin karnını doyuracak.